Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün bu görmüş olduğunuz çalışmanın bir benzerini yapacağız. Burada aslında anlatmak istediğim şey, karmaşık gibi gözüken tasarımlarda, çalışmalarda aslında bir parça yaparak bu parçayı çoğaltarak, eğerek, bükerek, açı vererek de diyebileyim. Yani aslında tek bir parça oluşturarak bunları çoğaltarak karmaşık gibi gözüken tasarımlar elde ediyoruz. Yani şöyle söyleyeyim. Şu solda görmüş olduğunuz parçayı yapacağız ve daha sonra bunu açılar vererek fazlalık kısımlarını keserek bu görmüş olduğunuz çalışmayı elde edeceğiz. Şimdi tekrardan yeni bir çalışma alanı oluşturuyorum. 4K formatında oluşturacağımız için bu çalışma alanı 3860'a 2160 piksel boyutlarında şöyle büyük bir çalışma alanı oluşturdum. Kenar şeyini kapatıyorum. Bunun da rengini şöyle mor olarak verelim. Köşeleri daha sonradan da yuvarlayabiliriz ya da bu köşeleri yuvarlak olan tool aracını da, rectangle tool daha doğrusu aracını da seçebiliriz. Ben köşeleri yuvarlak rectangle tool aracını seçerek başlayacağım arkadaşlar. Şöyle ilk parçamı oluşturdum. Hatta bak bunun köşeleri çok fazla böyle yuvarlak olmadığı için beyaz okla daha da yuvarlaklaştırdım. İlk parçamı oluşturdum arkadaşlar. Alt tuşuna basılı tutarak şöyle şuraya bir kopyasını, şuraya bir kopyasını, şuraya da şöyle bir kopyasını oluşturdum. Hatta şunu şöyle biraz daha içe doğru çekelim. Hepsini seçtim. Pardon. Hepsini seçtim. Pathfinder aracından hepsini birleştiriyorum arkadaşlar. Evet, tekrardan bir tane daha oluşturdum. Bunu şöyle biraz daha ince yapacağım. Bunun rengini sarı yapalım. Sarı yaptım. Gördüğünüz gibi köşeler çok yuvarlak olmadı. Şöyle köşeleri biraz daha yuvarlaklaştırdım. Onu şuraya şöyle koyacağım. Şöyle alt tuşuna basılı tutarak bir parçasını daha oluşturdum. Şöyle bir parça daha.
Ve şuraya da bir parça daha oluşturdum arkadaşlar. Hepsini seçeceğim. Fakat bu görmüş olduğunuz gibi mor, daha önce oluşturduğumuz mor kutuları mı diyeyim artık. Onu da seçtiği için şu moru sadece üstüne tıklayıp CTRL 2 ile bunu kilitliyorum ki seçerken herhangi bir zorluk yaşamayalım. Çünkü hepsini üst üste yapacağımız için seçmekte zorlanacağız. Hepsini CTRL 2 ile kilitleyelim. En son kilitlerini açacağız zaten. Evet, turuncuyu seçtim. Tekrardan Part Finder'le sarıyı turuncu arası seçtim. Tekrardan Part Finder'de birleştirdim. Şurada tam üst üste getirmediğim için birleşmemiş ama o da çok önemli değil. Daha sonra tekrardan onu birleştiririz. Hatta ben şunu şöyle geriye doğru almak istiyorum. Hatta şöyle biraz daha geriye doğru alayım bunu. Evet, tekrardan bir tane daha oluşturacağım. Onu da nasıl yapalım? Bu kalınlık iyi. Bunun rengini şöyle mavi mi verelim? Evet. Tamam, bu maviden verelim. Köşeleri şöyle biraz daha yuvarlaklaştırdım. Bunu biraz uzun çizmişiz. Şuradan şöyle bunu, evet, şey yaptım. Alt tuş, evet, şunu şuraya şöyle çekeyim. Şu alt tuşuna basıp tutarak şuraya bir kopyasını, hatta şuraya geri, şu ileriye bir kopyasını oluşturdum. Tekrardan şu altına bir kopyasını oluşturdum. Evet, şu turuncuyu kilitlememişiz. CTRL 2 ile onu kilitledim. Sonra mavi olanları seçtim, birleştirdim. Çalışma alanıma göre burası biraz büyük oldu. O önemli değil. Daha sonra bunların hepsini tekrardan ufaltacağız zaten. Yani istediğimiz boyutlara getireceğiz. Mavi olanı da şöyle biraz daha öne mi alayım? Evet, maviyi şöyle biraz daha öne aldım. Hatta şunun biraz daha üstüne doğru koyabiliriz. Hatta biraz daha üstüne koyayım. Ha, böyle iyi oldu. CTRL 2 ile onu kilitledim. Şöyle biraz daha çalışmama yaklaşayım. Bu sefer üzerlerine süsleyelim. Daha sonra da çalışmamızı nasıl çoğaltacağımızı geçelim. Şöyle şuraya bir kare daha oluşturdum. Hatta onu şöyle ince ve biraz daha uzun yapmak istiyorum. Bunun rengini de pembe verelim. Patlasın tam böyle şeyde bir patlama olsun tam böyle ortada. Şuraya bir kopyasını, şu arkaya doğru bir kopyasını ve şuraya da bir kopyasını oluşturdum. Hepsini seçtim. Birleştirdim. Hatta şu köşeleri biraz daha Yuvarladım. Şurada bir sıkıntım var. Evet, şurada bir sıkıntı var ama o da çok önemli değil. CTRL alt tuşuna basıp tutarak az geri çıkıyor. CTRL 2 ile bunu da kilitledim arkadaşlar. Tekrardan şuraya bir tane oluşturalım. Pembe kalsın. Onu şey yaparız. Şunu şöyle biraz daha kalın yapalım. Bundan iki tane olsun. Niye hep 3-4 tane oluyor bunları? Birleştirdim. Bunun rengini de yeşil yapalım. Ya da açık yeşil yapalım bunun üstünde. Burada kalsın. Şu köşelerini biraz daha yuvarlayıp burada kalsın. Şuraya da oluşturalım. Buraya böyle ince bir tane oluşturmak istiyorum. <clears throat> Tabii böyle biraz <clears throat> aykırı olsun. Orada, burada. Üçünü tuttum. Birleştirdim. Bunların rengi de turkuaz mı olsun? Turkuaz olsun. Hatta şöyle biraz daha geriye doğru alabiliriz. Çok fazla aslında renk cümbüşüne gerek yok. Biraz fazla mı yaptık acaba diye düşünüyorum ama şimdi bunların üzerlerini dolduracağız. Şu pembeyi aslında şöyle biraz daha aşağıya alıp tam şu ortalarını doldursak bence biraz daha iyi olabilir. CTRL Alt 2 tuşlarına basarak bütün kilidi açtım. Şu turuncuyu şöyle pembeyi şuraya alayım. Şunu buraya alayım. Evet, bu burada kalsın. Yoksa çok renk cümbüşü olacak. Evet, burada kalsın. Hepsini seçtim. Tekrardan CTRL 2 ile kilitledim. Şuraya da yapalım. Bunun boyutları <clears throat> bunun boyutu nasıl olsun? Buraya da şöyle 1, 2, 3, şöyle 4, 4 tane olsun. Bunların hepsini seçtim. Birleştirdim. Kalsın. Pembe kalsın. Şöyle biraz daha buralara biraz daha şöyle atalım. Bunların renklerini daha sonra değiştireceğim. Daha sonra bunların üzerlerine teker teker hani ufak ufak gene dokunuşlar yapacağız. Şu anda hani Bunu kopyalayacağımız için çok fazla uğraşmayacağımız şeyler eklemek istiyorum. Mesela şunu, bunu, bunu seçtim ve renklerini beyaz yapalım. Bunun rengi beyaz. Bu da beyaz olsun. Bayağı ince olmuş ama olsun, beyaz kalsın. Seni şöyle biraz daha büyütelim de belli ol. Hatta şundan şöyle üstüne koyayım. Bunun üstüne koydum bir tane daha. Şöyle biraz uzaklaşalım bakalım nasıl gözüküyor. İdare eder. Çok karmaşık. Yani çok bir renk cümbüşü var. O yüzden hatta şunu da beyaz yapalım. Evet. Şimdilik böyle kalsın. Daha sonra tekrardan eklemeler yaparız. CTRL Alt 2 tuşlarına basılı bastım ve bütün kilitleri açtım arkadaşlar. Hepsini seçtim. Sağ tıklayıp hepsini bir grupladım. Şimdi şöyle biraz daraltayım bunları. Daraltınca bir tık bir bozulma oldu ama CTRL Z yaptım. Şöyle bir ufaltsam. Evet, böyle bu tarz Shift alt tuşlarına basılı tutarak ufalttım arkadaşlar. Daha demin bir bozulma oldu. Yani şu uçları biraz daha sivrileştiği için böyle yaptım. Tekrardan ufaltabiliriz ya, daha sonra tekrar gene uğraşırız. Şimdi bunu şöyle çalışmalarımın dışına alayım. Alt tuşuna basıp tutarak şöyle çalışmalarımı tekrar bir kopyasını oluşturayım. Bu burada dursun. Herhangi bir beğenmeme anında falan onu tekrardan oradan alırız. Şimdi şunu şöyle aşağıya doğru çekeyim. Sağ tıkladım. Transform. Rotate aracından 45 derece çeviriyorum arkadaşlar. Bir kopyasını oluşturdum. Onu şöyle şuraya alayım. Tekrardan ilk kopyayı sağ tıkladım. Transform. Rotate aracından bu sefer pardon, tekrardan 45 derece yapıyorum. Şunu cancel'dayım. Transform Rotate aracından bunu tekrardan 45 derece yapıyorum. Bu sefer kopyalamadım. <clears throat> Çünkü bir kopyam var burada. Şimdi tekrar sağ tıklıyorum. Transform Reflect aracından şu mor tarafın buraya gelmesini sağlayacağım. Evet. Horizont Horizontal. Hiç fark etmez. Oradan bunu çevirerek bir tane şuraya okey dedim. Şu anda ikisi de 45 derece. Şimdi bunları birleştireceğiz. Şöyle iç içe sokarsak çok iç içe girmiş oluyor. Şu sarıyı çok arkaya almış. Şu aslında sarılar da şurada birleşse ya da şu sarının bir tanesi de burada birleşse güzel olur arkadaşlar. Şimdi asıl burada göstermek istediğim şey şu görmüş olduğunuz mesela yeşilin burada da bir devam var. Şöyle yaklaşayım. Bu devamı şu morun altında kaldı. Aslında benim göstermek istediğim şey bu. Bu problemleri çözeceğiz ve daha sonra tekrardan bir iki kopyamızı daha oluşturup çalışmamızı bitireceğiz. Hatta ben bunu bozacağım. Biraz daha bozacağım. Çünkü tam sevmedim yaptığımız şeyi, biraz hani doğaçlama yaptık ama sevmedim. Şu mavileri biraz daha geriye alıp şu turuncuları biraz daha ileriye alacağım. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Üstteki şeyimizin oluşturduğumuz kopyayı keseceğiz. Alttakiyle tekrardan birleştireceğiz. Alttakini seçtim. Şu anda alttaki seçili. Onu CTRL 2 ile kilitledim arkadaşlar. Şimdi üsttekini seçtim. Ya da herhangi seçmenize de gerek yok. Line aracımı aldım. Kesmek istediğim yer tam şurası. Üst üste bindiği yer. Şöyle aslında şu an gösteremiyorum ama ikisini de kilitlediğim için. CTRL alt 2 tuşuna basarak bunun kilidini açtım. Şöyle ikisini de seçtiğimde şöyle yaklaşayım. Evet, gördüğünüz gibi şurası bunun üstüne, burası bunun üstüne bindiği için tam şu orta noktadan ben bunu kesip üstüne binen kısmın, üst taraftakinin üstüne binen kısmın parçasını attığımda sorun çözülecek arkadaşlar. Şu evet, alttakini gene CTRL 2 ile kilitledim. Üsttekini kesmek için line'ı seçtim. Tam şu ortadan şöyle ileriye doğru uzattım. Tam ortalayamamışız. Şunu şöyle biraz daha yaklaşayım. Şöyle taşıyalım. Evet, bu yeterli olacaktır herhalde. Çizgimi çizdim. Fazlalık olan parçaların üstüne getirdim. Object, Path ve buradan parçamı kestim.
Şu an CTRL 0 yaptım. Şu an bu kesilen parçayı da seçiyor. Çünkü grup oldukları için sağ tıklayıp grubu çöz diyorum ve şu parçaları şuradan şöyle çektiğimde görüyorsunuz ki tamamen birleşti. Bunlarla işim kalmadı. Bunları artık siliyorum. Şöyle biraz daha yaklaşayım. Belki şöyle bir seçeyim. Herhangi bir fazla bir parça yok. İstersek bunları tekrardan birleştirebiliriz. Şimdi bunun hazır grubunu çözmüşken bunun da şu Ctrl Alt 2 tuşuna basayım. Kilidini açayım. Bunun da grubunu çözüyorum ve şu sarıları şöyle biraz daha öne doğru alıyorum. Şöyle biraz daha öne doğru aldım şu mavileri. Daha sarıları şöyle şuraya alayım. Şunu da şuraya alalım. Hizayı şuradan alabiliriz. Şu mavinin ne kadar gerisindeyse bu da onun o kadar gerisinde şeklinde bir hizamız olabilir. Yani şu anda bozduğumuz için parçayı. Şu CTRL 0 yapalım. Evet, şimdilik böyle kalsın. Hepsini seçtim tekrardan. Sağ tıklayıp grup dedim. Şimdi tekrardan sağ tıklıyorum. Transform Reflect aracından vertika şeklinde bir tane daha kopyasını oluşturdum ve buraya aldım. Hatta burada nasıldı? Evet, şöyleydi. Pardon. Bunu seçtim. Şöyle biraz daha kenara alayım. Alt tuşuna basılı tutarak şuraya bir kopyasını oluşturdum. Şunu siliyorum. Bunu yanlış yapmışız. Alt tuşunu basılı tutarak bir kopyasını oluşturdum. Hatta bunu sağa tıklayıp en alta yollayalım. Daha sonra hepsini seçtim. Transform Reflect'ten tekrar bir kopyasını oluşturup onu da buraya şöyle iki tane mavinin tam üstüne gelecek şekilde oluşturdum. Gördüğünüz gibi şu maviler tam oturmadı. Keşke bunların hepsini bir grup yapmamıza gerek yok. Şöyle yaklaşalım. Şu mavileri tam şunların üzerine şöyle gelecek şekilde yaptık. CTRL 0'a bastık. Şuralar boş kaldı. Oraları da Mavi parçayla buraları kapatabiliriz ya da öyle de kalabilirler, hiç sorun değil. Şu CTRL 0'la uzaklaştım. Gördüğünüz gibi karmaşık bir hal almaya başladı. Bunu şimdi böyle bitireyim mi? Yani tekrardan bir iki parça daha oluşturayım mı? Onu düşünüyorum arkadaşlar. Yani daha da mesela şuralara şöyle bir iki parça daha. Hepsini seçtim. Şöyle çalışma alanıma göre biraz orantlayayım. Daha da süsleyeyim. O zaman ben bunu biraz daha güzel hale getirmeye çalışalım. Ondan sonra da çalışmamızı bitirelim. Normalde anlatmak istediğim şey aslında bu kadardı. Hepsini seçtim. Shift alt tuşuna basıp tutarak şöyle biraz ufalttım. Şöyle tam böyle, hatta bunların hepsini bir grup yapalım da bozulmasın. Grubu aç yaptık. Hepsini seçtim. Sağa tıklayıp grup yaptım. Evet, şu an tamamlar. Çalışmama göre orantısı şu anda iyi gibi. Şimdi burayı biraz daha süslemeye başlayalım. Nasıl bir şey yapabiliriz? Örneğin şuraya şöyle bir parça ekleyebiliriz. Evet, şunun da şöyle yapalım. Kalınlığını 6 az, 10 az geldi. Şöyle 18, şöyle CTRL 0'ı biraz daha uzaklaşalım. Evet. Bunun aynısından şöyle bir tane daha bakalım. Yukarıya koyalım. He, böyle kalsın. Evet. Rengini turuncu mu yapsak? Turuncu yapmak istiyorum. Tamam. Aslında biraz daha şöyle hızlı bir şekilde saçmalaya saçmalaya yapsam bence biraz daha iyi olur. Bundan bir kopyasını oluşturdum. Biraz ufalttım. Ctrl Z. Tam bunun ortasına getirdim bir kopyasını. Daha oluşturdum. Biraz daha ufalttım. Bunu da Tam ortasına getirmeye çalıştım ama olmadı. Bunun rengini mavi, bunun rengini işte kırmızı verdim. Şunu silelim. Bunun bir kopyasını yukarıya alt tuşuna basılı tutarak bir kopyasını da yukarıya aldım, hatta bir kopyasını buraya aldım, bir kopyasını almadım ya bunları. Bunları sildim. Böyle hiç güzel olmadı. Bunlar da hiç güzel olmadı zaten. Şöyle yapacağım hatta ben onları. Makasla kestim, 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 kestim. Üstü atacağım. Üstü komple atacağım. Bunları da şöyle yaklaştıracağım. Evet. Böyle daha iyi oldu sanki. Bunu komple sildim. Tekrar bunları şöyle bir grup yapalım. Transform aracından Reflect'le şunu bir kopyasını oluşturalım. Evet. Buraya koyduk. Bir alt renk bence verelim şimdi. Şöyle tamamen çalışmalarımı kaplayacak şekilde bir tane kutu oluşturdum. Şöyle içi dolu olacak şekilde. Sağ tıklayıp bunu en alta yolladım. Bunun rengini de koyu bir renk yapalım ki alt tarafımız belli olsun. Şöyle koyu mavi, lacivert, bayağı gece mavisi şeklinde olsun. Ben bu ya da şu altta da bir parlaklık vereyim. CTRL 2 ile bunu kapattım. Videoyu kapatacağım. Ben bu çalışmayı biraz daha süsleyeceğim. Görmüş olduğunuz resimde biraz daha süslü, daha farklı olabilir. Yani bundan sonrası süsleme işi. Hatta bunları atacağım. Bunları çok sevmedim. Bunun yerine başka şeyler koyabilirim. Evet, şöyle yapacağız. Bir tane yuvarlak buraya şöyle oluşturalım. Buna bir gradyan verelim. Gradyanımızı da şöyle pembeden mora, bunun da opaklığını 0 yapalım. Gradyanımızı da rate yapalım. Sağ tık en altı yolla, sağ tık bir tık üstte al.
Evet. Ya video kısa olsun diye uğraştığım için şu anda. Her neyse kalsın böyle. CTRL 0. Anlatmak istediğim şeyi anlamışsınızdır umarım. Ben bunu biraz daha süsleyerek daha farklı şekilde görebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Kolay gelsin.